Merhaba uşaklar, ben Ali Laz oyun oynay. Yine oyun oynayacaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle son videomu, yani bu video gerçekten son videom olabilir yani. Görmüş olduğunuz gibi Lord Mobile oynarız. Lord Mobile'de gerçekten bu oyuna ara verebilirim. Ama vermeyebilirim. Bu oyunun son videosu yani, başlıktan geldi bilirim ama yani bu oyunun son videosu. Yani normalde başka videolar, Clash Royale falan videolar devam edecek ama bu oyunun son videosu bu olabilir uşaklar. Haberiniz olsun. Oyunu gerçekten çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Video olarak çekemesem bile aktif olarak oynarım uşaklar. Mutlaka klanıma, loncama beklerim zaten. Klanımın, loncamın adresini az sonra vereceğim. Videoyu izlemeye devam edin. Zaten klanda çok aktifiz. 24 milyon kudret yaptık. Acayip derecede iyi gidiyoruz. Şu kısmı bir halledeyim. Ondan sonra geleceğiz uşaklar. Şimdi kahramanım bir şey yapayım. Şu biraz iyileştirsin. Şu vursun abi. Şu değişik vurayım. 7 tane kahramanım var. 7 tane kahramanım var. Ben 5'ini güçlü olanları kullanıyorum. Yani diğerleri de güçlü. Fena değil ama şu da şöyle bir ara bir dondursun abi. Aynen. Vur la, indir kafasına. Harikasın. İndir lan. Tamam, geçelim burayı. Boss görülmüş. Boss nerede la? Arkadaki değil mi? Biraz iyileştireyim abi kahramanlarımı. Şu iyileştirmeyi gerçekten mutlaka alın. Bayağı işe yarar. Şu hepsine birden vuruyor. He pardon, onu ayarlaydın ya. Şu kısma ateş etsin. Kahraman önüne doğru vursun. Diğer kahramana doğru. Hiç bunların kahramanı kabuklu olduğundan dolayı sıkıntılı. Biraz daha güçlendirsin hepsini. Biraz güç versin. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Alamadınız bir türlü lan. Dondur abi şurayı. Tamam. Vur abi şuraya, indir bir tane. Heh, güzel. Aldık herhalde. Tamam. Hiçbir kahraman ölmedi değil mi? Hiçbir kahraman ölmeyince 3 yıldız veriyor. O güzel yani. Güzel bir avantaj. Zafer almışız. Güzel. Böyle başlamamız oyuna güzel oldu gerçekten. Level artan var mı? Herhangi bir level artışı yok şu anda. Tamam. Sıkıntı yok. Hepsi zaten gayet iyi levelde. Şimdi levellerini göstereceğim size. Şimdi bizim iki tane bölümümüz var. Ben normal bölümde, normal kısımda gördüğünüz gibi sol altta mavi. Normal kısımda 3. şeye gelmişim. 3. bölüm Hayalet Rüzgar'a gelmişim. Bir de elit kısmı açtım. Elit kısımda da 1. bölüm Kahramanlar Taarruzu. Elit kısım çok zor. Ama daha iyi kazandığın zaman daha iyi özellikler veriyor. Bu arada klanımızı da göstermek isterim. Az önceki oyuna girdiğimde ben bayağı bir şey yaptım. Araştırma mevcut yok. Araştırmayı yapmamış mıyım ben? Araştırmayı yapayım. Kaynak hasadı. Yok, bir şeyim eksik benim. Hangi maddem eksik benim? Taşım eksik. Taş şurada bir şey vardı. Çantam vardı. Çantadan bir taş alayım.
13 tane 10K'lık taş var. 3-4 tane aldığım zaman hallederiz. Şimdi araştırmaları mutlaka basın uşaklar. Araştırmalar çok işe yarar yani. Aşırı derecede işe yarar. Bunu bastık, araştırmayı yükselttik. Tamam, başka ne var? Şunun yardımına tıklayalım. Şunun da yardımına tıklayalım. Bir klana kendimizi gösterelim yani. Eğitim var, inşa var, görev var. Şurada mesajlarım var. Onlara girmeyeceğim. Şimdi bu toplayıp bu 14 dakikalık ticaret paktını açalım. Bunu da toplayalım. Ha bunu açalım. VIP görevler falan filan var. VIP görevi yok. 14 saat sonra toplanacak. Ha bunu da toplayalım. Tamam. Sıkıntı yok. Mutlaka gelin klanıma. Aktif olarak videosunu çekmesem bile aktif olarak mutlaka oynarım. Klanı hemen göstereyim size. Klanda şu anda 93 kişi var. Görmüş olduğunuz gibi klanın adı Laz Ali. Klanın şeyi tagı Al4. Al4. Mutlaka yazın gelin yani. Mutlaka beklerim herkesi. Zaten açıklama kısmında oyunun linki mevcut. Açıklama kısmından mutlaka gelin zaten. Yorumlara da yazabilirim oyunun linkini. Bakacağız işte. Oyun dediğim gibi güzel bir oyun. Sıkıntı yok zaten. Birçok YouTuber çekik. Az çok alıştınız oyuna zaten. Benden de izlemek istersiniz. İkinci bölümünü ben çektiğimde 16. seviyedeydim. Şimdi 23. seviyeye çıktım. Aktif olarak oynadığımı gerçekten bu aralar pek oyuna giremesem de çok yoğunum. Gerçekten çok yoğunum. Ama genel olarak oyundayım yani. Gerçekten sevdiğim bir oyun oldu bu. Şu kısmı bir türlü açamadım abi. Şu kısım benim korkulu rüyam. Şurayı ben açamadım. Orada ne var bilmiyorum gerçekten. Bak saldır dediğim zaman bana yok bu sefer demedi. Ne diyecek? Aa, normalde değildi ki askerleriniz yetersiz değildi ama bakalım bu sefer ne olacak bak. Burayı doğru dürüst geçemedim ama şimdi 9998 tane askerim var. Adamın 3317 tane askeri var. Bayağı zayıflatmışız önceki saldırılarımızda burayı. Şurayı açarsak bana bir sürü inşa etmem gereken yer verecek. Farklı farklı yerler verecek. Bu noktada da bak, bu noktada da keşke bak benim ana kahramanımı şey yaptım ya. Atlı bir şey yaptım ya, o kötü oldu. Önde bayağı hasar yiyor. Onu değiştirmem lazım. Ana kahramanı değiştirmem lazım. Bu kahramanları da değiştirmem lazım. Evet, şu taraftan bir bakalım oyuna. Şu anda moralimiz, adamların morali yüzde kaç? 14'e kadar düştü. Bizim %61 hala. Tamam. Hadi biraz daha hızlı moral düşsün. Tamam. Kaçacaklar şimdi. Aynen kaçtılar. Burayı aldık mı şimdi biz, yoksa bir daha mı savaş yapacağız? Merak ettim bir saniye. Almış da olabilir, almamış da olabiliriz yani. Hiç belli olmaz. Şurayı aldık mı abi biz? Yok, almamışız. Kudretini düşürmüşüz sadece. Bir daha saldıracağız o zaman. Saldıralım bakalım. Bu sefer 1950 tane şey var. Hızlı hızlı hadi, duvar aşıldı. Duvar hemen aşıldı zaten. Şurayı alalım abi. Gerçekten almak isterim yani. Gerçekten ciddi ciddi almak isterim burayı. Burada gerçekten değişik değişik binalar falan kuracağız yani. Bunu da videoda almam burayı gerçekten çok yani sevindirdi beni.
Geçenki saldırmalarımda hep dedi ki yani yeterli askerin yok, emin misin dedi. Bu sefer öyle bir uyarı vermedi. Çünkü gerçekten yeterli askerim var benim. İyi oldu yani. Hadi biraz daha hızlı abi. O kadar zor mu lan ordu? Zaten 1900 kişi o kadar zor mu yeneysiniz? Onların kahramanları niye arkada? %1. Tamam, bitti. Geri çekiliyor. Tamam. Bayağı az askerimi kaybettim. Zayiatım 170. Çok iyi bir, çok yani az. Orayı almış olmamız lazım artık. Kazanmak için düşmanları yok et. Bir saniye. Bir saniye. Şuradan bir hafiften çıkalım. Şurada bizim revirimiz var. Revirimize gelelim. İyileştirmemizi yapalım. 965 tane asker iyileştirdik. Burada asker iyileştirme özelliği de çok güzel. Gerçekten çok güzel bir özellik yani. Bayağı iyi özellik. Bak 10.000 tane askerim oldu. 9100'lerde falan filan 10.000. Adamın 26 tane askeri var şu anda. Hızlı bir şekilde bitmesi lazım artık yani. Bayağı hızlı bitmesi lazım. 18 tane asker abi nedir ki? Bunlar bu arada 10.000 tane askerim var ama orada 10.000 tane gözükmeyip temsili olarak şey yaparlar. Ben de hiç zayiat yok. Ondan 26 tane aldık mı orayı artık? Almamız lazım. Heh, başarının kilidi açıldı. Orayı yıktık. Ne verecek bize orada? Gloria Dağı çok güzel. 5 tane yer verdi. Malikane, kışla ve revir kurabilirim. Şimdi kahramanların seviyesini 16'ya 17 yaptım. Güzel. Şimdi sırada burası var.
Ali. Ali benim elimde bir iğneciğim vardı. Acaba var mı buralarda?
Yok babaanne, burada yok. Yok yok. <laughs> Bizim ev sıradan sıradan vaziyetler yani. Abi şurası çok... Oo, 94.000 kudret. Kudreti 94.000. Bir saldır diyelim bakalım. Abi şu anda videoda saldırmayacağım ya. Korktum oradan. Şuraya ilk başta bir ne verdin bize? Geçenkilerin aynısını verdin. Kışla, malikane veya revir. Şimdi bu kışlanın fazla olması askerlerin eğitim hızını arttırıyor diye, levellerinin ve sayısının fazla olması askerlerin eğitim hızını arttırıyor diye düşünüyorum. Revirin fazla olması niye bu kadar revir bize veriyor acaba? Revirin fazla olması ne demek ona bir bakalım. Revir yaralı askerleri iyileştirir. Toplam sağlama ilişkin yaralı askerleri iyileştirmenin bu kadar revir fazla yapmayla bir alakası olacağını düşünmüyorum. Malikane altın toplama kapasitesini, üretimini ve kışla eğitim hızını arttırır. Malikane de kışla kurulabilir yani. Hem eğitim hızını arttırıyor malikane hem altın toplama üretimini ve deposunu yükseltiyor. Malikane önemli. Aynı zamanda yeni kışla da önemli ama revirin o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tam da emin değilim. Ama deneye deneye öğreneceğiz. Sizle beraber öğreniyoruz zaten bunları. Şurada kahramanların özellikleri gelmiş. Şunları biraz kuşatalım. Ha birleştir falan filan değil. O değil. Kuşan. Yok yok. Başka var mı abi? Bunda yok. Şurada bir dakika. Sahip birleştir falan değil. 600 altına birleştirmemi istiyor. Bu nedir abi? Ben ilk defa bak buna ilk defa rastladım. Neyse birleştirelim bakalım.
Tam birleştirdim abi. Kuşanamayız ki birleştirdik ama kuşanma yok. İlginç. İlk defa böyle bir şeye rastladım. Ben bunu tahmin etmedim böyle olacağını. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Durum böyle. Dediğim gibi oyun gerçekten çok güzel. Mutlaka ve mutlaka indirin, oynayın. Videosu bir ihtimal gelebilir veya gelmeyebilir ama beni mutlaka klanda falan filan görürsünüz. Yani oynarken aktif olarak size yardım ederken, sizden yardım isterken mutlaka görürsünüz. Mutlaka indirin. Videosunu da çekmeye gerçekten çalışacağım. Vakit bulduğum zaman videosunu çekmeye çalışacağım. Bilirsiniz ki haftada bir falan videosunu ataydım. Geçenki videodan bu yana 2-3 hafta falan geçti. 2 hafta olabilir. 2 hafta olabilir yani. Tam emin değilim. Geçti ama elimden geldiği kadar güzel, düzgün bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Yapacaklarım, diyeceklerim bu kadar. Bir sürü de mesaj gelmiş. Ne demişler? Ne demişler abi? Koordinat falan. Videolarını izliyorum abi demişler. Kim demiş ona? TR Ertuğrul demiş. Size çok uzaktayım ya demiş. Klana mesaj atabilirsiniz. Abi senin sıkı takipçin, senin videolarına falan filan demiş Muhammed 536. Bana buradan mesaj da yollayabilirsiniz. Güzel. Bu posta kısmı gerçekten çok güzel. Belli bir levelden sonra yollayabilirsiniz toplu olarak. Özel mesajı tam emin değilim yani. Evet. Durum böyle. Daha fazla istiyorsanız mutlaka beğenmeyi unutmayın uşaklar. Görüşmek üzere. Laz kaçar. Eyvallah. Hoşça kalın. Esen kalın. Görüşürüz.